Haftanın son Yeşil Bülteni ile karşınızdayız sayın seyirciler. Yeşil Bülten'de bugün çok özel iki konuğu ağırlıyoruz. Doğa Derneği'nin ve Uluslararası Demokrasi Hareketi'nin ortak projesi olan Dünya Nehirler Konferansı için İstanbul'da olan iki isim yanımızda. Kayepo, Brezilya'nın Amazon ormanlarındaki yerli bir halk. Kayepo halkının şefi Megaron Tuka, Tukaramay ve kızı Mayalu Tukaramay buradalar. Ee, hoş geldiler ee, ve onları burada ağırlamak büyük bir onur bizim için.
Estão bem-vindos. É um prazer uh, estar convosco aqui.
E, Neylan Öğüt veren e, çevirmenimiz bize yardımcı olacak e, bugün e, Yeşil Bülten stüdyosunda. Konuklarımızla sohbete geçmeden önce Belo Monte Barajı ile ilgili kısa bir haber derledik. E, birçok kabile, kabilenin ve birçok yerli halkın, Kayepo'da dahil olmak üzere birçok yerli halkın e, karşısında mücadele ettiği bir baraj Belo Monte Barajı. Amazon ormanlarını yok etme tehlikesiyle karşı karşıya bırakacak bir baraj. Bakalım konuklarımız neye karşı mücadele ediyorlar? Ardından yine stüdyodayız.
Güney Amerika'da bulunan dünyanın en uzun nehirlerinden biri olan Amazon Nehri'ne dünyanın en büyük üçüncü barajı yapılmak isteniyor. Brezilya hükümetinin yapmakta ısrarlı olduğu altmış baraj projesinden biri de nehrin ana kolu Xingu üzerinde inşasına başlanan Belo Monte. Dünyanın üçüncü büyük baraj ve H E S projesi olacak Belo Monte Barajı, bölgedeki ekolojik dengeye en çok zarar verecek olan projelerin başında geliyor. altı yüz seksen sekiz kilometre karelik yağmur ormanı sular altında kalacak ve Xingu Nehri'nin büyük bir bölümü kuruyacak. Geçimini büyük oranda nehirden sağlayan Altamira kenti yakınlarında kırk bin insan evlerini terk etmek zorunda kalacak. Amazon'da yaşayan birçok yerli halk ve kadim kültür de Belo Monte Barajı'nın yapılması halinde sular altında kalacak. Dünya genelinde tepki çeken baraj projesine karşı yerli halk yirmi yıldır mücadele veriyor. Brezilya Cumhurbaşkanı Lula, iki bin dokuz yılında Amazon yerlileriyle görüşmüştü. Lula, projeyi yeniden gözden geçireceğine ve kimsenin bu projeyi zorla yaptıramayacağına dair söz vermişti. Ancak şimdi hükümet bu baraj projesine izin vermiş durumda.
Kayepo kabilesinin şefi Megaron Tukaramay ve kızı Mayalu Tukaramay ile birlikteyiz. Ee, öncelikle kendilerine soralım Neylan aracılığıyla. Ee, barajın yapımı, Belo Monte Barajı'nın yapımı şu anda ne aşamada?
Uh, qual é a situação da construção da barragem eh, Belo Monte, agora, no momento?
Hoje ela, ela está em construção.
E, şu anda e, yapım aşamasında.
Mas nós acreditamos ainda que podemos parar, porque, porque o governo brasileiro não consultou os indígenas.
E, Brezilya hükümeti daha önceden e, herhangi bir şey sormadı e, yerli halka. E, o yüzden biz hani buna karşı e, durabileceğimize e, ve bu mücadeleyi kazanabileceğimize inanıyoruz.
Peki, e, orada yaşayan birçok e, farklı e, grup ve farklı yerli halk var. Bunların her, her hepsi e, Belo Monte Barajı'na karşı mücadele ediyorlar mı? Diğer şeflerin görüşleri neler?
Eh, todos os povos, todos os indígenas que estão a viver eh, na Amazônia eh, estão contra eh, a construção da barragem?
A maioria, a maioria dos indígenas, a maioria dos indígenas contra a barragem.
Genel olarak. Mas existem outros que são.
Existem alguns grupos indígenas muito pequenos que aceitam o projeto do governo, mas a maioria dos indígenas que vai ser afetado, que vai ser prejudicado, são contra.
Ee, şimdi durum şöyle, genel olarak e, Amazon Nehri ve civarında, e, Xingu Nehri ve civarında yaşayan e, yerli halklar e, bu duruma karşı. E, fakat bazıları e, hükümetin e, verdiği e, işte çeşitli paraları kabul ettiği için ve onların e, hani yararına e, gördüğü için bazıları da barajın yapımına engel olmuyor. E, ama genel anlamda e, yerli halklar e, karşı duruyor barajın yapımına.
Hükümet e, ısrarlı barajın yapımında ve hükümet e, bu konuda geri adım atmıyor anladığım kadarıyla. Nasıl bir mücadele yürütüyorlar şu anda?
Uh, o governo quer fazer uh, esta barragem e uh, não faz nada uh, contra isso. Uh, então, vocês como pensam que vão ganhar uh, esta luta? O que é que vocês estão a fazer?
Bom, é, eu vou responder. É, nós vamos lutar contra a construção das barragens que o governo quer construir na Amazônia, tanto no rio Xingu, como no rio Tapajós, rio Teles Pires e outros rios da Amazônia, onde o governo quer construir as barragens, represas, tudo represas, é, barragem que o governo está planejando construir, vai é, prejudicar os indígenas, não só indígenas, como pescadores, é, ribeirinhos. É, muita gente vai ser prejudicado com, com as barragens. Então, por isso que nós somos contra a construção das barragens.
Isso só vai só vai acontecer quando os, uh, todo mundo se juntar, se unir.
Ee, herkes birleştiği takdirde e, bu mücadeleyi kazanmamak için herhangi bir e, sebep yok dedi. E, yalnız e, şey e, şöyle de bir durum var. E, burada sadece yerli halkı değil, oradaki işte doğa e, hayvanları, e, doğal güzellikler de e, etkilenecek e, bu durumdan. E, dolayısıyla hani e, sadece oradaki yerli halkı değil, aynı zamanda doğal yapıyı ve hayvanları da e, düşünmek e, gerekiyor diyor Megaron.
Evet, buna dikkat çekti. Biz de haberimize dikkat çekmeye çalışmıştık. Şimdi sohbetimize uluslararası bir işbirliği nasıl örgütlenebilir, onunla devam edelim. Bu yöndeki çalışmalardan biri. İzleyicilerimize şimdi onun kısa bir haberini derledik. Onu gösterelim ve Nehirler Konferansı, bu hafta sonu yapılacak olan Nehirler Konferansı ile ilgili detaylara bir bakalım.
Dünya Nehirler Konferansı on sekiz Mayıs'ta İstanbul'da başlıyor. Doğa Derneği ve Uluslararası Demokrasi Hareketi'nin düzenlediği konferans İstanbul Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde gerçekleşecek. Konferans, dünyadan farklı coğrafyalardan barış tehdidine karşı mücadele veren yerli halkları bir araya getirmeyi hedefliyor. Konferansa Amazon'dan Kayapo yerlileriyle birlikte Irak, Kenya, Arjantin, A B D ve A B'den barajlara karşı doğal yaşamı ve kültürlerini korumaya çalışan gruplardan çok sayıda temsilci katılacak. Cumartesi günü saat sıfır dokuzda başlayacak olan konferans halka açık olacak.
Evet, Şef Megaron da Kızı Mayol'da haberimizden önce şuna vurgu yapmışlardı. Eğer birlikte mücadele edilirse barajlara karşı bu savaş kazanılabilir. Ve şimdi uluslararası bir işbirliğinin aslında projesi, Damocracy, bir belgesel ve aynı zamanda bir hareket. Acaba soralım, Kayapo kabilesi ne düşünür bu uluslararası işbirliği hakkında?
O que é que uh, o Kayapós uh, pensam sobre a luta internacional?
A luta internacional para apoiar a luta dos indígenas Caiapó é muito importante. Importante para, para é, tentar é, é, conscientizar o governo brasileiro para respeitar indígena, Caiapó, não só Caiapó, tem outros indígenas que vai ser afetado mais, mais, assim, mais direto, é, não só Caiapó que vai ser afetado, tem outros indígenas que estão mais próximo do, da barragem que vai ser mais prejudicado. Então, a luta do internacional é muito importante Na, para a nossa luta de parar barragem.
Bize çok destek veriyor diyor uluslararası e, bu e, mücadeleye yapılan katkılar. Özellikle Brezilya e, hükümetine çok büyük baskılar e, oluyor bu şekilde. E, yalnız sadece diyor Kayepolar değil, e, o civarda e, o barajın yapımına yakın e, yerleşim e, alanı bulunan başka kabileler e, de etkilenecek e, bu durumdan. Ona da e, dikkat çekmek istiyor.
Evet, birazcık da yaşamlarından, e, Amazonlardaki yaşamdan ve Kayepo kabilesinin yaşamından bahsedelim isterim. Çünkü e, günümüzde e, malum bir e, ekolojik yaşam yeni bir tüketim nesnesine dönüşüyor. Ama aslında var olan bu ekolojik yaşam biçimleri de yok ediliyor. E, o yok edilecen, yok edilmek istenen kültürlerden biri e, ve birinin temsilcisi konuklarımızda. E, birazcık bize yaşamlarından, oradaki yaşamdan bahsedebilirler mi?
Eh, qual é eh, a vossa vida diária? Eh, como é que passa uma, um dia eh, onde vocês vivem?
Nosso dia, dia a dia na nossa vida é trabalhar, trabalhar.
Dia a dia. Çalışıyoruz diyor sürekli.
Trabalhar, caçar, pescar, plantar, colher, tudo isso é nosso trabalho.
Balık avlıyoruz. E, bitki e, ekiyoruz toprağa.
É. Pescar, caçar, fazer roça, plantar, isso é nossa vida. Isso é...
Bizim günlük hayatımız e, bundan ibaret diyor.
Hum.
Elektrik kullanıyorlar mı?
E, vocês utilizam eletricidade?
Hum?
Utilizam eletricidade? Usam?
Tem algumas necessidades que nós enfrentamos.
E, bazı ihtiyaçlarımız olabiliyor e, diyor.
Se usa energia.
Sim, energia, eletricidade.
É, a gente usa, usa.
Em um, num, assim, na, na, na região, na nossa terra indígena,
Evet, bazı ihtiyaçlarımız olabiliyor diyor.
Não, é, não tem, não, não tem energia.
Capojarina, não tem energia. Mas uma aldeia próxima a uma cidade, quarenta e cinco quilômetros, hoje chegou a energia lá. Hoje tem energia, só em uma,
Mas a maioria da aldeia não tem energia. Não tem.
porque ela é, ela é, ela passa, tem uma B R, uma estrada que passa em frente à aldeia, por isso que lá chegou a energia.
Mas a maioria...
Ee, onların oturduğu e, yerleşim bölgesine kırk beş kilometre e, uzaklıktaki bir e, köye daha henüz yeni elektrik e, gelmiş. E, onlar da herhalde ihtiyaçlarını oradan e, şey yapıyorlar, karşılıyorlar e, olduğu zaman. Ama e, Şingu Nehri etrafında e, yaşayan yerli halkın e, hiçbirisinin e, tabii e, şeyi yok, e, elektriği yok direkt olarak.
Peki kullanmadıkları, daha doğrusu o miktarda kullanmadıkları ve genellikle de onların tüketimine konu, konu olmayan bir elektrik üretimi için yaşamlarının değişmesi hakkındaki düşünceleri neler? Öfkeliler mi? Ya da Duyguları nelerdir?
E o que é que vocês eh, pensam eh, sobre a construção desta barragem? Porque é uma energia que vocês não utilizam.
Não.
Eh, então, eh, o que é vossos eh, pensamentos, sentimentos?
Né, na verdade, a energia produzida, nós estamos falando de Belo Monte, né?
Claro.
Então, a energia que Belo Monte vai construir, é, vai gerar, não é para a população brasileira e não vai ser utilizado por nós também. Então, ela, essa energia vai mais para as indústrias. Então, nós, assim, a população brasileira, até mesmo com nós indígenas, nós estamos sendo enganados. E é isso que nós sentimos, porque nós não, não é contra, nós, nós, não, tam, nós não estamos contra a, o progresso, a economia brasileira. Só não vamos utilizá-las dela.
Claro.
Nós não precisamos, nós não vivemos da energia. Nós vivemos do rio, nós vivemos do que nós vivemos, da nossa cultura.
Biz doğal şeylerden yaşıyoruz diyor. Kendi kültürümüzden, doğamızdan besleniyoruz diyor. Bu barajın yapımı Brezilya halkı için de değil. Biz bunu da biliyoruz aynı zamanda diyor. Hani bizim için olsa, halkımız için olsa yine belki oturup hani bir şeyleri düşünebilirdik ama bunlar hani tamamen endüstriye, işte yurt dışına satılacak olan şeyler diyor. Dolayısıyla hani bu mücadeleye biz kesinlikle sonuna kadar devam edeceğini yeniden belirtiyor.
Evet, şimdi kısa bir haber arası daha verelim. E, çünkü mücadeleler ortaklaşıyor. Uluslararası bir işbirliğine gidiliyor dedik sayın seyirciler ve e, bu e, Kayepo kabilesinin temsilcilerinin burada olmasının sebebi Nehirler, Dünya Nehirler Konferansı'ydı. Aynı zamanda sonrasında da bu uluslararası işbirliğine gittikleri e, yere Hasankeyf'e ziyarete gidecekler. Hasankeyf'te e, birçoğunuzun malumudur, Ilısu Barajı'nın tehdidi altında önemli bir bölge. E, şimdi de onunla ilgili derlediğimiz kısa bir haber var, onu izleyelim. Ardından yine stüdyodayız.
Mezopotamya'nın bereketli ovaları ve derin vadileri baraj projelerinin tehdidi altında. Fırat ve Dicle nehirleri üzerinde yapılması planlanan Ilısu Barajı, Hasankeyf'i de içine alan üç yüz on kilometre karelik alanı yok edecek. Baraj yüzünden Hasankeyf ve Dicle Vadisi'nde yaşayan otuz beş bin insan göç etmek zorunda kalacak. on iki bin yıllık tarihe sahip Hasankeyf, Ilısu Barajı nedeniyle tüm kültürel hazinesini kaybetme tehlikesi altında. Üstelik bu kültürel hazine sadece Türkiye değil, tüm insanlık tarihi için büyük öneme sahip. Tut Southgate'in Demokrasi belgeselinde Hasankeyfli genç bir kadın işte tam da bunu anlatıyor.
Burası sadece Türk ya da İslam tarihinin geçmişi değil. Burası başka dinlerin, başka ırkların, başka insanların da geçmişi. Burası Türkiye'de diye onları, onların da geçmişini silmeye hakkımız yok ki.
Sadece burası bize ait değil çünkü.
Ilısu Barajı sadece Hasankeyf'i ve Türkiye'deki yaşamı değil, komşu ülkelerdeki yaşama da ciddi bir tehdit. Barajın yapılması halinde Irak'ın güneyindeki Basra bataklıkları da kuruma tehdidiyle karşı karşıya kalacak. Tüm bu olumsuzluklara rağmen önce iptal edilen ancak hükümetin ısrarlı tutumuyla barajın yapımına devam ediliyor. Ilısu Barajı için hem direnişler hem de hukuki süreç sürüyor.
Evet sayın seyirciler, Belo Monte Barajı'nın etkileyeceği bölgeyle, Amazonlardaki bölgeyle benzer bir kaderi yaşayan Hasankeyf, sadece Hasankeyf'te değil, Dicle ve Fırat'ın suladığı geniş bir alan. Bu alanlarda Ilısu Barajı'nın tehdidi altında. Konuklarımızla sohbetimize devam edelim ve Neylan Hanım aracılığıyla şunu soralım kendilerine. Enerji üretimi ve büyük bir talebin karşılanması sorunundan bahsediliyor sürekli. Enerjiye ihtiyaç var, bu yüzden üretiliyor. Peki onlar kendi yaşayış biçimlerinden dünyaya baktıkları zaman e, acaba sorun enerji talebindeki fazlalık mıdır yoksa sadece enerjinin üretiliş biçimi midir?
Uh, o que é que vocês acham sobre a demanda de energia uh, que nós hoje estamos a viver uh, no mundo? Uh, estamos a produzir muita energia uh, e gastar muita energia ao mesmo tempo. Uh, vocês, de vosso ponto de vista, uh, o que é que pensam sobre esta grande demanda de energia?
Bom, a, assim, a energia, ela não tem como fugir dela, não tem como fugir dessa, é, dessas construções, assim, não tem como fugir de gerar energia, só que o governo ou a população de todo mundo tem que se conscientizar que não existe só hidrelétricas ou barragem para gerar energia. Temos muito, muitas outras fontes que também geram energia, que são limpas, verdadeiramente limpas.
Evet. E, temiz enerji e, üretebilecek e, bir sürü e, imkan olduğunu e, olduğundan bahsediyor. E, biz diyor enerji ihtiyacının hani farkındayız. E, dünyadaki bu enerji e, ihtiyacı da tabii ki e, karşılanmalı. Ama bunun tek çaresi baraj e, yapmak değil. E, daha temiz e, yollarda var bunu gerçekleştirebileceğimiz, doğaya zarar vermeden.
Şöyle soralım. E, Türkiye'de birkaç örneği var. E, rüzgar e, santralleri sebebiyle küçük köylerin e, belli rahatsızlıkları oluyor ve zaman zaman yer veriyoruz. Örneğin e, yaşam alanlarının e, dev rüzgar santralleri, belki yüzlerce rüzgar santralleriyle ve dev güneş tarlalarıyla e, kaplanması da onları rahatsız etmez mi?
Eh, o que vocês pensaram se eh, a vossa terra eh, foi construída, por exemplo, eh, centrais de vento ou de eh, solar? Eh, o que vocês pensaram?
Como é que é?
O que que você pensa, assim, se for construída uma, assim, dentro da nossa terra, uma energia feita por uma energia solar, é isso?
Solar e do eh, vento também podemos produzir energia do vento.
Sim. O que que você pensa?
É, tem, acho que tem muita maneira de, de do homem branco estudar é, energia é, sem destruição de rio, sem fazer barragem de rio, né? Tem muito estudo por aí que acho que é, é, gira a energia sem prejudicar o rio, prejudicar o meio ambiente, prejudicar a floresta. Então, acho que o homem branco tem que é, estudar uma maneira de girar energia para atender a população, para atender um homem, um homem, né? É, sem prejudicar a natureza. Então, isso, é, não sei se é possível o homem branco é, estudar essa energia limpa, né?
E, e tem mais, assim, e tem mais o, o Brasil, o, o mundo, ele é muito grande e ela é possível sim fazer a energia solar e a energia eólica. Então ela não precisa ser necessariamente dentro de uma terra indígena. Então a energia solar e a energia eólica, elas estão mais acessíveis do que é, as hidrelétricas que vão matar todos os rios de todo mundo.
Ok. Ee, şimdi e, Brezilya zaten e, çok e, hem güneş e, enerjisiyle üretilen e, enerjiler için hem de rüzgar e, enerjisi için çok e, uygun e, bir doğaya sahipmiş.
Hı hı.
Bunlar diyor illa zaten bizim e, topraklarımızın içerisinde olması gerekmiyor diyor. E, e, Megaron e, ise şundan e, bahsetti. E, Hani beyaz e, insan diyor, e, kafasını daha farklı, daha temiz, e, doğaya zarar vermeden e, inşa edecekleri ya da üretecekleri enerjiler e, üzerine yorsa e, zaten bu tarzdaki sorunlar ortadan kalkar diyor.
Hı hı. Ee, peki aslında bu soruyu sormamın sebebi de şuydu birazcık. Ee, kendilerinin sadece Belo Monte barajına bir e, barajına karşı bir hareket değil de aslında dünyaya başka türlü yaşamanın da mümkün olabileceğine dair bir örnek olarak bunun mücadelesini veren insanlar olarak düşünüyorlar mı?
Eh, vocês pensam que vocês são eh, exemplos eh, para o mundo, eh, para mostrar que uma outra forma de vida é possível?
Não entendi a pergunta.
É, porque hum, vocês vivem com a natureza, agora as pessoas estão a viver na cidade, eh, estão a construir eh, muitas coisas.
Uhum.
Então, eh, vocês pensam que vocês são um exemplo eh, para mostrar ao mundo que uma outra forma de vida é possível?
É possível, né? Mas o, o homem branco não pensa assim, né? O homem branco quer, quer evoluir, quer construir, quer...
Bu mümkün diyor ama beyaz insan e, bunu diyor düşünmüyor diyor.
Mas
Hani sürekli üretmek, sürekli
viver pela, pela natureza, como sempre nós viveu, seria bonito, bom. É,
doğayla beraber yaşamak bizim yaşadığımız gibi en e, mükemmeli olurdu diyor.
é normal, era normal, nossa vida era normal, sem energia, sem luz, sem... É, para nós era tudo normal.
Elektrik olmadan, ışık olmadan biz çok normal, güzel bir şekilde yaşıyoruz diyor.
Energia solar, energia solar e de noite pronto, acabou. Não, não, nós não tínhamos problema de energia, de luz, de coisa assim.
Hiç öyle bir
Agora nós estamos enfrentando esse tipo de coisa.
E, Şimdi diyor ortalığı diyor karıştırıyorlar e, diyor, yani biz diyor gayet e, memnunduk. Güneş çıktığında e, aydınlığı, e, işte ay çıktığında geceyi e, yaşıyorduk ve gayet e, memnunduk halimizden diyor.
Peki, e, söyledi konuşmamızın başında Şef Megaron. E, sürekli çalışıyoruz dedi. Aslında biz de burada sürekli çalışıyoruz. Yani kentlerde de sürekli çalışıyoruz. E, ama onlar çalışıyor ve başka bir hayat sürebiliyor. Ama bizler süremiyoruz. Bu farklılık neden kaynaklanıyor olabilir ona, onun görüşüne göre?
Um, outra vez, o que é que vocês pensam? Uh, porque uh, a vida do homem uh, da cidade uh, é diferente do que a vossa? Uh, nós também aqui estamos a trabalhar muito, vocês também estão a trabalhar uh, muito, mas uh, há uma forma de vida uh, diferente.
Diferente.
Uh, o que vocês acham?
É, a forma de nossa vida é diferente. Aqui, no, aqui, aqui, aqui nesse mundo aqui, é muito diferente do mundo nosso lá, no mundo do indígena.
Bizim dünyamızdan çok farklı diyor buradaki dünya.
É, indígena vive diferente, forma diferente, é, vive tudo pela natureza, pela exploração de riqueza natureza, natural, sem destruir, sem...
Biz tamamen doğal zenginliklerin üzerine yaşıyoruz.
O indígena, indígena não destruía nada, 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 nada.
Doğaya zarar vermeden.
Só vive pela riqueza natural, que é de comida, caça, pesca, peixe, é, roça. Não? Então, os indígenas não tinha, não tem esse Pensamento de é, acumular riqueza, acumular, juntar riqueza, querer ficar mais rico do que o outro. Indígena não é assim.
Yerli halk diyor birimiz diğerinden daha fazla zengin olmaya çalışmıyoruz diyor. Bizim için ev, işte balık tutmak, yiyecek yemeğimizin olması, sağlıklı olmamız bunlar yeterli şeyler diyor hayatımızı sürdürmek için. Şehirdeki insanın problemi hep bana, hep işte her şeyi böyle bir arada tutma, sorun zaten orada başlıyor, oradan kaynaklanıyor diyor.
Evet, kendilerine çok teşekkür ederim. Sohbetimizi e, devam ettireceğiz ve izleyicilerimizle de bir özel röportaj olarak paylaşacağız. Ancak Yeşil Bülten'in burada sonuna geliyoruz. E, onları burada bu stüdyoda ağırlamak büyük bir şerefti bizim için de. E, çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
É um prazer ter vocês aqui no estúdio.
É, nós que agradecemos a vocês de dar essa oportunidade para nós falar um pouco de nossa vida, nosso, nosso problema.
Bizim bizim hayatımızı e, anlatma fırsatı verdiğiniz için ve e, bu mücadeleyi anlatma fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ederim diyor.
Nossa luta.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz biz de tekrar konuklarımıza. Evet. Ee, sayın seyirciler, bir belgeselden bahsettik size ve Nehirler Konferansı'ndan bahsettik. Ee, yarın İstanbul'da Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde Nehirler Konferansı'nda başka birçok bölgeden de e, barajlara ve barajların getireceği yıkıma karşı direnen halkların temsilcileri olacak. E, bugün biz e, Kayepo e, halkından Megaron e, Tukaramay ve e, Mayalu Tukaramay'ı konuk ettik stüdyomuzda. E, Damocracy belgeselini ve Hasankeyf'in ve Amazon'un mücadelesini birleştiren belgeseli Cumartesi akşamı on iki buçukta, gece on iki buçukta İ M C ekranlarında belgesel kuşağı içerisinde izleyebileceğinizi tekrar hatırlatalım ve belgeselin fragmanıyla sizlere veda edelim. Pazartesi günü yine aynı saatte İ M C ekranlarında olacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
What I see is this is crime. For, for a century, the world is killing its rivers.
bin dokuz yüz ellilerde planlanmaya başlanan, yetmişlerde projesi bitmiş olan eski kafayla, eski kafayla.
Hasankeyf has a natural and uh, historical uh, characteristics which really fulfill uh, UNESCO criteria for World Heritage.
Geçmişini kaybedecek, tarihini kaybedecek, doğa, doğal güzelliğini kaybedecek.
Uh, it will be a catastrophe for uh, the area.
Fala que nós estamos impedindo o progresso. Não, nós estamos querendo manter a nossa cultura. Para eles progredir, eles estão mexendo na terra do, do pessoal, na terra do meu povo.
O governo do Brasil, eles querem fazer coisa ruim no nosso rio, fazer coisa ruim no nosso aldeia.
Viva a nossa luta!
We have the same enemy and same problem with you. Uh, that's why we are here. This is our planet and this is our water.
Como é que pode ser limpa uma, um empreendimento que provoca é, degredo, que provoca fins, é, fim de, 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 de relações de compadrio, fins de relações de amizade, desestrutura culturalmente um grupo? Considerar isso uma energia limpa é considerar é, o meio ambiente absolutamente dissociado das pessoas.